Hazreti Ebubekir nasıl seçildi halifeliğe?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra tabi ümmetin bir liderinin olması lazım. Ve e, orada Medine'de bir bir görüş var. Diyorlar ki efendim muhacirler kendi amirini seçsinler, Ansar da kendi amirini Medine'dekiler. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu o toplantıya gitti ve onlara o ikna etti. Dedi ki bu ümmetin parçalanması demektir. Tamam mı? Ayrıca şunu da anlattılar ki efendim Arabistan Kureyşliler dışında kimsenin hükümranlığını kabul etmez. Çünkü oradaki o Arabistan'ın kendine göre bir onun bir görüşü var. Onlar e, alışıklar. Saygın bir bir insanın ve saygın bir kabilenin sözünü ne diyeyim, dinlemeye vesaire. Çünkü bir öyle bir şey yok, onlara bu itaat ederler. Şimdi bütün ümmet o Allah'ın lütfuyla orada bulunanlar hepsi anladı. Yani bu, bu, bu ümmetin birlik içinde olması lazım. Ve böylece Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu halife, İslam'da ilk halife seçildi. Ve bu da Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ömer'in ümmeti büyük bir iyiliktir. Eğer o gün Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir bize ne deyip tamam bir tarafa çekilseydi ümmet o gün ikiye bölünecekti. Ümmetin iki e, grubu olacaktı. Muhacirler grubu ve şeyler, Ansarlar grubu ve ümmet paramparça o gün paramparça olacaktı. Ama Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in bu büyük bir iyiliktir, büyük bir ihsan altındadır bu ümmet. Onlar ümmeti bu şekilde e, e, birleştirdiler ve büyük bir hataya düşmekten, düşmekten o, ümmeti korudular. Ve Ebu, Ebu Bekir radıyallahu anh seçildi ve sonra onun o halife seçildikten sonra bir sürü olay, olaylar oldu. Ama Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh o olaylar öylesine bertaraf etti ki Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir'i bu ümmetin Adem dedi. Nasıl ki Adem Aleyhisselam vasıtasıyla bir doğuş bir insanoğlu böyle bahsedildiyse yani sanki İslam neredeyse yok olacaktı. Ama Hazreti Ebu Bekir'in tedbirler neticesinde ve Allah'ın desteği neticesinde her türlü fitne bertaraf edildi ve ümmet birlik için de kaldı ve Allah-u Teala birçok zaferler Müslümanlara her açıdan nasip etti.